Pasliga'da gecenin son maçında bir tarafta Neverkusen, diğer tarafta Türkiye şampiyonu Akar Tekstil vardı. İlk yarı özelinde çekişmeli bir mücadele. İkinci yarı maçı kopardınız. Tebrik ederim Ferhat abi. Bu arada Ayaksızlar kaptanının sana bir göndermesi var. Buradan mesajı vazife olarak iletiyorum.
Hoşumuza gidiyor.
<laughs> Maç sonu görüşlerini alalım.
Hoşumuza gidiyor. Karşımızda o şu anda.
<laughs>
<laughs> Şimdi herkese sevgiler. Hayırlı akşamlar. Seviyoruz herkesi. Pasliga ailesini. Tüm Türkiye'ye selamlar olsun. Sadece Bursa değil. Türkiye şampiyonundan herkese selamlar, sevgiler. Görüşeceğiz Antalya'da hepsiyle inşallah. Tekrar kucaklaşacağız. Güzel bir serüven olacak inşallah Bursa'mız adına. Mevzu bu saatten sonra Bursa. Ben bunu söylemiştim. Bizim hala hazırda biletimiz duruyor. Geçen senenin Bursa şampiyonuyuz. Antalya biletini aldık. Cebimize koyduk. Şunu söyleyeceğim maçtan önce Erdi'cim. Farklı organizasyonlarda ya da farklı kardeşlerimiz soruyor şu anda Pasliga'da oynamayan. Abi nasıl lig işte karışık 4 şampiyon nasıl oluyor falan filan. Arkadaşlar bu sene Erdi kardeşimiz değişik bir formasyon getirdi. Final Four basketboldaki gibi. 3 aylık serüvenlere böldü. Ligi uzatmadı da kısalttı. Daha çok ticari değil de işi şeye döktü. Sportif başarı sonuçlansın diye bir an evvel şampiyon belli olsun. Çünkü 6 aylık serüvende ligler takımlar dağılıyor. İşte oyuncular askere giden oluyor, evlenen oluyor, sakatlanan oluyor. Uzun sürüyor. Adını koymak bu sadece dörtlü finale yükselme serüveni. Bu sezonda 4. sezon. Yani herhangi bir Bursa şampiyonluğu değil de Final Four'a yükselme, Bursa şampiyonluğuna giden yola yükselme mücadeleleri. Yani katılın yani bu sezon. Hepinizi davet ediyoruz. Onun dışında bizi soranlar var. Onları zaten özellikle bekliyoruz. Biz buradayız hala hazırda. Bekliyoruz. Kim yenecek diye yola çıktık. Rakibimizi tebrik ediyorum. Bugüne gelirsek. Güzel futbol oynadılar. Sadece futbol. Oyun içinde sertlikler var. Topa sert pozisyonlar. Onlar olağan şeyler. Oyunun bir kuralı var. Oyunun bir hakemi var. Hakemimizi tebrik ediyoruz. Herkes hata yapacak, olacak. İnsanlık hali. Oyuncular da aynı şekilde. Sakatlık olmadı. Güzel. Akar Tekstil kazandı. Devam ediyoruz yolumuza. Skordan bağımsız konuşuyoruz. Bakalım kim yenecek Akar'ı dedik. 5. maçımızı yaptık. 6. maçta görüşmek üzere. Buradan Erdi kardeşimize karşımızda sevgilerimizi sunuyoruz. Ayaksızlar takımı bizim takımımız. Onlarla maç yapacağız. Yalnız Erdi onların adına konuşuyor ama sanmıyorum hiçbirinin öyle bizi maça çağıracağını. Erdi kardeşimiz davet etti. Biz de geleceğiz, oynayacağız.
Tebrik ederiz.
Ayaksızlara selam olsun.
Aleykümselam.
Erdi'nin oynadığı maçlar zaten Erdi sahadaysa 10'a 0 başlıyor. Erdiler 10-0 geride başlıyormuş gibi oluyor. Ama Erdi'deki özgüvenden ötürü onu tebrik ediyorum. Erdi kardeşim, şahsında seni tebrik ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Bizi izlemeye devam etsinler.
Tebrik ederiz. Neverkusen'e de teşekkür ederim centilmenliğinden ötürü. İki takıma da bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim. İyi akşamlar.
Eyvallah.